Motopixel TV'den herkese merhaba. Şu anda görmüş olduğunuz üzere Peugeot'un yeni skuturu Pulsion 125 GT ile birlikteliğimize başladık. Bir inceleme bölümü çekeceğim bunun için ama çekmeden önce değinmem gereken bazı konular var. Hem 50-60 kilometredeki bu skuterın rodajını bitirmeye çalışıyorum. Hem de bahsetmem gereken önemli konulardan bahsedeceğim size. Önemli derken benim için önemli, herkes için olmayabilir. O yüzden böyle bir bölümün kaydına girdim. Şimdi sevgili arkadaşlar, konuya şuradan başlayayım. Hiç uzatmadan, dallandırıp budaklandırmadan, şaşırdığım, böyle ağzımın açık kaldığı bir konu bu. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Türkiye'de eğitim sektöründe, eğitim sisteminde neler oluyor, yaşadıklarımı sizinle paylaşacağım ve hani yorumlarınızı bekleyeceğim. Sizlerde de böyle şeyler oldu mu veya normal mi karşılıyorsunuz, doğal mı karşılıyorsunuz? Lütfen yorumlara anlattıktan sonra ben bu şeyleri, başıma gelen olayları siz de lütfen yorumlara yazın. Umarım başıma bir iş gelmez, umarım başıma bir dert açılmaz ama bunu bu şekilde dillendirme sebebimi şimdi anlatınca anlayacaksınız. Benim 6 yaşında bir kızım var. Bu sene 7 yaşına girecek ve bu sene ilk defa normal resmi ilkokula başladı. Başlattık. Şöyle ki 2 senedir anaokuluna gidiyordu ki özel bir anaokuluydu orası. Hani ücreti karşılığında özel bir okula gönderiyorduk. İlkokul çağına geldiğinde, yaşı tuttuğunda, artık ilkokula gitmesi gerektiğinde hani çevremizi araştırma yaptık. Özel okula mı göndersek acaba yoksa hani devlet okuluna mı göndersek diye. Benim çevremde devlet okulunda da özel okulunda da öğretmenlik yapan, oralarda görevli çok tanıdığımız arkadaşımız olduğu için bizi devlet okuluna yönlendirdiler. Sebebi şu, herhangi bir özel okula gönderseydik eğer, orada çalışan öğretmenler, sözleşmeli öğretmenler 5000 lira, 5500 belki 6000 TL maaşla çalıştığı için bize söyledikleri şu oldu. 6000 lira maaş alan bir öğretmen senin çocuğunu nasıl yetiştirebilir? Ne kadar iyi yetiştirebilir? Ne kadar özenli davranabilir? Selçuk dedim özellikle bir arkadaşım ki eşi özel okulda öğretmendir kendisinin. Selam olsun izliyorsa. Başka yine birkaç arkadaşım da aynı cümleyi kullanınca biz dedik ki hani iyi bir özel okula göndersek acaba ne olur dediğimizde bu Saint Joseph'ler bilmem neler falan, hani çok üst düzey özel okullar var ya, onların altından kalkamayacağımızı, bütçemizin onlara yetmeyeceğini anladığımız için standart bir özel okula da gönderip de 5000-6000 lira sözleşmeli şartlarda çalışan bir öğretmenin kızıma iyi bir eğitim veremeyeceğini veya o yaştaki çocuklara iyi bir eğitim veremeyeceğini düşünerek devlet okulunu tercih ettik. Konu zaten buradan başladı. Fakat yazdırmadan önce hani dedikodular halinde mahallede dolaşır ya, şu okul şu kadar kayıt parası istiyor, öbür okul bu kadar falan diye. Biz de tabii ki kayıt parasının yasak olduğunu bildiğimiz halde yine de 1000 lira 2000 lira kadar bir kayıt parası ayırdık. Daha sonra eşim çocuğumu kayda götürdüğünde hani meslek soruyorlar tabii, babasının mesleği nedir, annesinin mesleği nedir? Bizim de meslekler hani medya sektöründeyiz ya biz. Eşim de öyle, ben de öyleyim. Medya sektöründe olduğumuz için başkalarından istenen 10.000 TL kadar kayıt parasını bizden istemediler. Hani medyada olduğumuz için. Anladınız yani konuyu. Sonradan öğrendik ki aslında 10.000 TL kayıt parası isteniyor her gelenden.
Bütçesine, geçimine, gelirine bakmadan 10.000 TL'den kapı açıyorlar. Kaç liraya yedirirlerse diye devam ediyor bu. Bizden almadılar. Biz de dedik ki ulan dedik burada bir hani şey var. Nedir onun adı? Çifte standart var, yani bu bir adil olmalı, eşit olmalı. Eğer tamam kayıt parası yok deniyor ama varsa bir kayıt parası herkesten aynı para istenmeli diye düşündük ama çok da böyle üzerinde durmadık. Sonuçta kızımızın istikbali, hani çok da hani üzerinde durmayalım dedik. Daha sonra şunu öğrendim ben. Öğretmen seçerken özellikle öğretmenler için özellikle ücret talep ediyor okullar. Yani şöyle ki atıyorum işte Merve öğretmen var diyelim. Bu sene birinci sınıflara başlatacak. Merve öğretmen 10.000 lira. Buse öğretmen 5.000 lira. Nurcan öğretmen atıyorum 12.000 lira. Hangi öğretmenin sınıfına düşmesini istiyorsanız çocuğunuz ona göre bir ücret tarifesi olduğunu öğrendim. Kayıt parası haricinde. Bakın kayıt parası haricinde. Dedim ki ulan bu ne? Arkadaş böyle bir saçmalık olur mu? Öğretmen seçerek, öğretmen seçmek için para verilir mi diye de sorguladım tabii. Tabii şimdi eşim daha fazla ilgilendiği için bu işlerle çok da üzerinde durmadım ama hep böyle peşi peşine peşi peşine gelince dedim ki abi ben bu konuyu bir değinmem lazım. Bu konudan bahsetmem lazım ki hani en azından görevimi bir Türk vatandaşı olarak yerine getirmiş olayım diye. Neyse biz herhangi bir seçim için, herhangi bir öğretmen için, herhangi bir kayıt parası, herhangi bir öğretmen parası vermedik. Daha sonra okulların açılması tarihi yaklaştı. Tabii okula gidildi, gelinildi. Okulda toplantılar yapıldı. Abi karşılaştığımız tablo içler acısı. Sevgili arkadaşlar, içler acısı. Hani diyoruz ya işte Almanya bizi kıskanıyor. <laughs> İşte İtalya bizi kıskanıyor. Abi bizim eğitim sistemimiz çökmüş çökmüş. Bak bunu net söylüyorum. Eğitim sistemimiz çökmüş. Belki bu cümlelerden dolayı başıma bir şeyler gelecek ama ispatı delili olduğu için rahatlıkla konuşabiliyorum. Konuşmalarımdan dolayı sen ne diyorsun kardeşim böyle bir şey yok diyen adama ispatlayabilirim. Öyle bir gücüm var şu anda. Neyse okula gittik abi. Okulda sınıflarda boya yok. Bildiğim böyle inşaat şeklinde okul yapılmış ve okul boyanmamış. Niye biliyor musunuz? Sebebini şöyle açıklıyorlar. Çocuklar işte boyadan dolayı rahat nefes alamıyorlar. Bu şekilde kalması Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir önerisi olarak söylediler. Dedim ki ulan hani özel okulları boyatanlar o zaman onlar hasta mı oluyor, kanser mi oluyor oradaki çocuklar diye de sorguladım yani. Neyse ona da tamam dedik. He dedik. Şu ışık yansın da. Bu arada Mercedes G serisi Jeep'e de hayranımdır. Onu da özellikle belirteyim. Allah sahibine bağışlasın. Bu arada toplantılarda öğretmenler diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı biz ne yazsak hepsine red cevabı veriyor. Hiçbir masrafımızı, hiçbir sorunumuzu gidermiyorlar. Boyayı boş verin. Bizim okulumuzdaki dolapların tamiri için usta için bütçemiz yok. Bizim okulumuzun tuvaletlerinin tamiri için, fayansların tamiri için, tuvalet temizliği için, bakın temizliği için, tuvaletteki sabunlar, köpükler için, tuvaletteki peçeteler için Milli Eğitim'den bütçe alamıyoruz diyorlar. Dolayısıyla bunları velilere yıkmak zorundayız. Velilerden talep etmek zorundayız diyorlar. Şimdi o kesinlikle okul yöneticilerini suçlamıyorum burada. Çünkü o kadar ciddi ve net bir şekilde bunu anlatıyorlar ki Yani yok diyorlar, Milli Eğitim bize bütçe vermiyor. Dolayısıyla biz giderlerimizi velilerden aldığımız bütçelerle karşılamaya çalışıyoruz. İşte temizlikçi giderimiz, eskiden hani okullarda şey olurdu ya, okul hademesi. Hani bizim abilerimiz, ablalarımız olurdu onlar. Bütün öğrencilerin tanıdığı, saygı duyduğu insanlar. Bizim zamanımızda hani sobayı yakarlardı, temizlik yaparlardı. Şimdi tabii kalorifer yakanlar, ne bileyim okulun temizliğiyle ilgilenenler. Ya Milli Eğitim'in böyle bir kadrosu olmadığı için okullar kendileri tutuyor bu personeli ve mevsimlik tutabiliyor. Ekim ayında tutuyor işte, okul ne zaman dağılırsa o zamana kadar sigortalı çalıştırıyor. Yazın bu adamlar işsiz. Bu şekilde personel buluyorlar. Her neyse dedik ki tamam, yani madem öyle durum, bunu karşılayalım. Sonra iş şey boyutuna geldi. Dediler ki bizde akıllı tahta sistemi var. Akıllı tahtada yazı yazmak için bilgisayar, öğretmenin bilgisayarının olması lazım. Şu anda benim bilgisayarım bozuk diyor öğretmen. Dolayısıyla bana bilgisayar alınması lazım diyor. Bakın <laughs> sevgili arkadaşlar, ve bunu velilerden istiyor öğretmen. Benim şu anda akıllı tahtada ders işleyebileceğim bilgisayarım yok. O yüzden bilgisayarımın ya tamir edilmesi ya da yeni alınması lazım diyor. Tabi hani çok bilmiş velilerde vardır yani, benim çocuğum, benim çocuğum, hani çocuklarını prens, prenses olarak addeden veli tiplerini düşünün. Aa, bilgisayarı biz alalım, işte tuvalet kağıdını o alsın, işte tuvalet, işte bir tanesi çıktı, ben dedi tuvaletleri yaparım dedi. Tuvaletleri yaptı kendi bütçesiyle bir veli. Başka bir veli dolapları, hani mobilyacıymış büyük ihtimalle, dolapların tamiratını yaptı. Bu şekilde imece usulü tuvaletler, dolaplar, işte eksikler, gedikler toplanan paralarla birlikte giderilmeye çalışıldı. Şimdi tabii iş burada bitmiyor. Tamam, hani doğal şartlar, fiziki şartlarda tamam, Milli Eğitimden destek alınamadı. Tamam diyelim. Hadi bak bunu da yine kabul ettik. Normal değil ya. Abi okula başlayacak çocuk. Şimdi devlet biliyorsunuz artık öğrencilerin kitaplarını veriyor. Kitaplarını verdiği halde bize bir kitap listesi verildi abi. Dediler ki şu listeyi alacaksınız, biz buradan ders işliyoruz. Milli Eğitim'in verdiği kitaplardan değil diye. Allah'ım dedim, bu nasıl bir şey ya? Allah'ım bu nasıl bir eğitim sistemi dedim ya. Ya problem değil, 300 lira mı ne? O setin fiyatı da. Yani çok büyük bir para değil, çok büyük bir rakam değil. Alınabilir. Ama benim için alınabilir. Bakın asgari ücretle çocuğunu okutan bir adam için alınabilirin ötesinde. Devlet madem abi kitabını veriyor senin, sen neden bir başka bir müfredattan, başka bir kitaptan ders işleme gereği duyuyorsun? Bunda sorgulanması lazım. İçeriği çok derin bunun. Çok içeriğine girmeyeyim. Tahmin ediyorsunuz az çok. Bu ayrı. Daha sonra çocuklara ders anlatırken hani kalemler oluyor ya, keçeli kalem. Öğretmenin kalemi mesela veliler tarafından alınıyor. İşte bilgisayarı veliler tarafından alınacak, daha henüz alınmadı. Kalemi öyle. Çocukların kullanacağı peçeteler, tuvaletlerde kullanılacak kağıt havlular, sabunlar, temizlik giderleri vesaire vesaire. Bunlar abi veliler tarafından karşılanıyor. Şu anda devlet okullarında benim ilk defa gördüğüm bir şey olduğu için bunu size anlatıyorum.
Belki hani daha önce çocuğunu okula yazdıranlar, devlet okulunda okutanlar şimdi bana gülecektir. Selçuk sen daha dur, daha başına neler gelecek diye güleceklerdir. Bundan da eminim. Ama abi bu yani normal bir şey değil. Bu doğal karşılanacak bir durum değil. İşin bir de şu şey boyutu var, servis boyutu ki ben Allah'tan evime yakın servise vermiyorum. Hani en yakın kilometreye atıyorum, benim evim okulla 1 kilometre mesafede 650-700 TL para isteniyor servislerden. Bunun haricinde kantin muhabbeti var. Kantin sıkıntısı var. İşte kantinde satılacak ürünlerden tut da fiyatlandırmasına kadar, dışarıda atıyorum tost kaç lira, 10 liraysa orada hani belli bir rakama çıkarılıyor bilinçli olarak okula katkı sağlasın diye. Bir de kantinden kira elde ediyor okul. Bunun dışında bir de etüt muhabbeti var. Bakın etüt, hani herkesin anası babası aşağı yukarı çalışıyor İstanbul gibi bir yerde. Hani annesi çalışmayanlar tabii ki var da genel olarak çiftler çalışıyor ki İstanbul gibi bir yerde karı koca çalışmadan yaşamak, ayakta durmak gerçekten çok zor. Çocuk okutmak hele var ya çok daha zor. Dolayısıyla eşi çalışanlar, çocukları çalışanlar için etüt koyuluyor akşama. Yani bizim kızımızın dersi sabah saat işte 9'da başlıyorsa öğlen 2'ye kadar. Eğer 2'den sonra çocuğun okulda kalsın istiyorsan, eğer çalışıyorsan, gelemiyorsan diyorlar ki 4'e 5'e kadar da etüt koyuyoruz, ders çalıştırıyoruz. Bunun için de ek bir ücret talep ediyoruz diyorlar. <laughs> Yorumu yine siz yapın. Tamam, haklarıdır, alsınlar. Bu ücreti de Milli Eğitim Bakanlığı belirliyor diyorlar. Bak aradaki çelişkiye bak. Etüt için bir ücret belirliyorlar. Diyorsun ki hani tamam okul hadi giderleri var, tamam karşılayamıyor diyorsun. Ücreti Milli Eğitim Bakanlığı, yani Milli Eğitim onayıyla birlikte ikinci bir paralı eğitim yapılıyor okullarda sevgili arkadaşlar, paralı. Hani normalde eğitim sağlık bir vatandaşlık hakkıdır ya. Vatandaşlık hakkından para alamazsın, talep edemezsin. Hani bundan talep ediyor Milli Eğitim Bakanlığı sevgili arkadaşlar. Düşünün, etüte bırakacağız biz çocuğumuzu.
Selamünaleyküm, hayırlı olsun Allah.
Aleykümselam, sağ olasın, teşekkür ederim. Yani düşünsenize, biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın herhangi bir okuluna, herhangi bir şubesine diyoruz ki biz çocuğumuzu burada okutmak istiyoruz. Her şey para, her şey para. Diyoruz ki biz çalışıyoruz. Yani 2'de okuldan çıkıyor öğrenci. 2'den sonra bakacak kimsemiz yok. Etüde kalsın. Bunun da bütçesini belli bir süre sonra belirleyeceğiz diyorlar. Yani size şöyle söyleyeyim, özel okula göndermiş gibi oluyorsunuz çocuğunuzu devlet okuluna gönderdiğinizde. Net. Yani ha özel okul ha devlet okulu. Şimdi şunu söyleyenler olacak. Sen özel okula göndersen diyenler olacak. Özel okulda da bitmiyor. Orada anlıyorsunuz. Diyorsunuz ki burası özel okul. Yani kağıdı bitmiyor, defteri bitmiyor, alınacak eşyası bitmiyor, yok gezmeleri bitmiyor, yok bir yerlere tur yapmaları bitmiyor. Hiç bitmiyor abi, hiç. Ama abi burası devlet okulu. Eğitim ücretsiz olmalı. Eğitim en doğal insanlık hakkı. Bir insanın en büyük hakkı devletinden, hükümetinden, yaşadığı ülkeden alması gereken en doğal hak eğitim. Eğitim abi. Bizim ülkemizde eğitim tamamen parayla olmuş sevgili arkadaşlar. Tamamen parayla olmuş. Bu konuya değinmek için bu videoya girdim. İyi mi ettim, kötü mü ettim bilmiyorum. Yorumlarınızı altta bekliyorum. Allah bütün milletimizin, bütün ailelerin, bütün velilerin yardımcısı olsun. Bir konuya daha değineceğim.
Bir konu daha var. Ona mutlaka değinmem lazım. Hani prens prenses konusu. Şurada bir dükkana uğramam lazım. O dükkana uğrayayım. Ondan sonra devam edeceğim. Bu arada Pulsion'u da şöyle göstereyim size arada. Gerçekten güzel skutermiş ha. Dur bakalım, hemen hızlı yorum yapmayayım. Evet, şimdi nerede kalmıştık? Önemli bir konudan daha bahsedeceğim demiştim. Velilerden bahsedeceğim. Velilerden. Veli olmak çok güzel bir şey. Bir kere onu söyleyeyim. Baba olmak, anne olmak, baba olmak gerçekten çok güzel bir duygu ve her zaman şunu hatırlıyorum. Hep benim büyüklerimiz de söyler, size de söylemiştir mutlaka. İşte baba olunca anlarsın, anne olunca anlarsın sözünü. Ben bunu baba olduğumdan beri sürekli böyle yaşıyorum. Sürekli hani aklıma geliyor. Baba olmak, anne olmak, veli olmak gerçekten müthiş bir duygu. Bir evlat sahibi olmak, bir evladı, bir insanı yetiştirmek, hayırlı bir evlat olarak yetiştirmeye çalışmak gerçekten çok böyle mukaddes bir duygu ya. Nasıl bir duygu olduğunu böyle <laughs> anlatmaya çalışsam da anlatamayacağım büyük ihtimalle. Gerçekten müthiş bir duygu. Baba olmak. Neyse, bu konuyu uzatmayayım. Veli olmaktan açtım ama konuyu şuraya getireceğim. Prens prenses mevzusuna. Hani Cem Yılmaz'ın da bir parodisi vardı, hatırlarsınız. Hep erkek çocukları göster bakayım pipini oğlum. Göster bakayım amcana. Küfür et bakayım şuna falan diye böyle yetiştirilir. Kız çocukları da hep böyle şey yetiştirilir. Şunu yapma ayıp, şunu söyleme ayıp, baban duymasın, işte şunlar duymasın, şöyle yap, böyle yap. Hep böyle mekanizmaları çalışır halde yetiştirilir. O yüzden hani biz erkekler biraz böyle saftiriyizdir, mekanizmamız yavaştır. Yalan söyleyemeyiz. Hani bir soru sorar gelir karısı. Dün akşam seni işte Necla'yı da görmüşler. Hangi Necla ya? Hangi Necla ya diye böyle sorarız. Kadınlar ise çok şeydir yani, hani öyle bir soru sorduğunda öyle bir cevap verirler ki böyle soruyu sorduğuna pişman ederler insanı. O yüzden Cem Yılmaz'ın teşhisleri o konuda çok doğru. Hani oradan şuraya bağlayacağım. Prens prenses mevzusuna. Erkekler daha böyle prens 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 gibi yetiştirilmiyor aslında. Kral gibi yetiştirilmiyor. Biraz daha aslında erkek yetiştirilmesi farklı ama kızlarımız genelde böyle prenses gibi yetiştiriliyor. Hatta sözcük olarak da söyleniyor gördüğüm kadarıyla çevremde. Prenses prenses. Hani benim kızıma da seven çevremdeki arkadaşlarım, eşim, dostum prenses diye mesela sesleniyor. Bunun ben yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiçbir çocuk prens, hiçbir çocuk prenses değil. O şekilde yetiştirilmemeli bence. Her çocuk diğer çocuklarla eşit, diğer insanlarla eşit olarak yetiştirilmeli. Ulan şeyi sulayacağım diye beni sulayacaktı ya vallahi. Vidanjör. Hani kendisini özel hissederek büyümemeli, büyütülmemeli, çevreye öyle lanse edilmemeli. Bunun okullardaki yansıması şöyle oluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi okula kayıt ettirince okul anneleri, sınıf anneleri oluyor, seçiliyor ki bizim zamanımızda hiç öyle bir şey yoktu. Okul aile birliği olurdu genelde böyle. Onlar ara sıra toplanırlardı, sorunları konuşurlardı. Şimdi okul sınıf annesi diye bir şey var. Sınıf annesi öğretmenden daha forslu. Daha da forslu. Sınıf annesi bir şey diyor, şu yapılacak diyor. İşte araştırıyor, bir şey alınacak, gidiyor fiyatı araştırıyor. Diğer velilere bahsediyor. Diğer veliler de bir şey yapamamanın acısıyla, sınıf annesine yüklenmenin acısıyla sürekli bıt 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 konuşuyorlar. Sürekli WhatsApp gruplarında yazıyorlar. Öğretmen yasaklamış mesela 9'dan sonra kimse kimseye yazmasın diye. Helal olsun öğretmene. Abi bir şey yazıyor mesela sınıf annesi, diyor ki yarın diyor şu ödev yapılacakmış diyor.
Öbürü bir başlıyor, benim çocuğum hastaydı da şöyle oldu da böyle oldu. Öbürü başlıyor, benim çocuğumun üzeri yırtılmış. Öbürü başlıyor, benim çocuğumun şurası şöyle oldu da ödevini şöyle yaptı da bilmem okulda böyle demişler de bilmem ne falan. Abi var ya, of diyorum ya, Allah'ım ya Rabbim, bu nedir ya? Bu nedir arkadaş diyorum yani. Benim çocuğum, benim çocuğum, benim çocuğum. Ya kardeşim, dünyada bir tek senin çocuğun yok ya. O sınıfta 30 kişi var. O okulda belki 300-400 tane öğrenci var ya. Bir tek senin çocuğun yok. Hani benim çocuğum, benim çocuğum. Abi bir tek sizin çocuğunuz yok. Benim de çocuğum var. Ben demiyorum. Benim çocuğum da benim çocuğum. Ya okulda kavga da ederler. Okulda öğretmen kızar da. Bizi okula teslim ederlerken hocaya eti senin kemiği benim diye teslim edilirdi. Şimdi benim çocuğum benim çocuğum durumuna gelmiş. Dolayısıyla abi hani öğretmenlere de hak vermemek elde değil ya. Bir tanesi bir şey yazmış, öbürü gelmiş diyor ki farkımızı gösterelim. Farkı ortaya çıksın. İşte bu, işte biz buyuz. İşte böyleyiz. Biz böyle bir sınıf velisiyiz falan diye böyle. Lan savaşa mı gidiyorsunuz oğlum? Eğitim alacaklar bu çocuklar. Savaşmayacak. Rakibi yok. Rekabet yok. Her koyun kendi bacağından asılıyor. Bunu yapmayın Allah aşkına diye isim geliyor da sonra tabii eşim beni orada durduruyor. Diyor ki Selçuk aman sen bir şey yazma diye. Ben de sadece oradakilere okumakla yetiniyorum. Bu konudan da bahsetmek istedim abi. Yani herkesin çocuğu var. Tek çocuk bizim çocuğumuz değil ama veliler maalesef kendi çocuklarını dünyanın en önemli şahsiyeti olarak görüyorlar. Bu çok kötü bir durum, çok bencilce bir durum. Diğer çocuklara, diğer velilere saygısızlık olarak görüyorum ben bunu. Maalesef ki eğitim sistemimizin gelmiş olduğu şu noktadan sonra bunları da gayet doğal karşılamak gerekiyor. Türkiye'nin eğitim sisteminde iki tane sorun var sevgili arkadaşlar. Öyle bitireyim. Bir, eğitim, iki, sistem. Bu eğitim konusunu hani liselere, üniversitelere falan gelirsek işin içerisinden çıkamayız. Şu kısacık dönemde başıma gelen olayları sizlerle paylaşmak istedim. Yorumlarınıza, fikirlerinize danışmak istedim. Lütfen siz de aşağıda yorumlarınızı yazın. İnşallah bu durumlardan dolayı başıma bir şey gelmez. Ama Allah'tan ispatı delili olan şeylerden bahsettiğim için de bir yetkili merci gelip bana sen bunu nasıl böyle söyledin dediğinde ispatlayabileceğim bir durum olduğu için de o yüzden içimde rahat. Şimdi bu konulara girdiğim için siyaset senin işin mi? Siyasete bulaşıyorsun. Sen kendi işini yap diyenler olacak. Onlara da bir çift lafım var. Siyaset herkesin işi. Herkesin işi sevgili arkadaşlar. Herkesin. Ev hanımından tut, sokakları temizleyen temizlik görevlisine, apartman görevlisinden tut, doktoruna, mühendisine, mimarına kadar, hakimine, savcısına, herkesin işi siyaset. Çünkü bizim bütün hayatımıza yön veren, bindiğimiz motosiklet markasından aldığımız benzine kadar yön veren her şey siyasete bağlı. Dolayısıyla senin işin siyaset değil, siyaset konuşma diyenlere buradan sesleniyorum. Herkesin işi siyaset kardeşim. Ben de konuşacağım, siz de konuşacaksınız ama nasıl biliyor musunuz? Saygı çerçevesinde. Birbirimizi aşağılayarak, hakaret ederek değil ki, hakaret edenleri, aşağılayanları zaten direkt yorumlardan, kanaldan engelliyorum.